Evet, Büyükkale köyüne geldik arkadaşlar. Ee, çevre köylerden buraya e, taşımalı sistemle öğrenci geliyor.
Evet, merkez.
Ve burada e, sağlık ocağı var, okul var. E, biraz büyük bir köy. E, burası da diğer köyler gibi e, hayvancılıkla ve ufak tefek tarımla geçimini sağlıyor.
Merkezde şuraya soldaydı.
Evet, köyün merkezi noktasında böyle merdivenle çıkılan bir kahve var. Yine hemen karşısında yine küçük bir kahve var. Ee, birkaç adım ilerisinde yine kahve var. Burası merkezi caddesi arkadaşlar. Evet, köyümüzün merkezi noktasında sağlı sollu kahvelerle beraber e, bakkal da var. Birkaç tane e, kahveyle beraber marketler mevcut. Yine e, daha büyük marketlere doğru ilerliyoruz.
Jandarma.
Evet, jandarma da var.
Hmm.
Evet, burada marketler mevcut. Daha büyük marketleri de görebiliyoruz. Hayırlı işleriniz olsun. Evet, tam merkezi noktasındayız. Ee, yine geniş bir alana e, oturtulmuş bir nokta. Ee, camisi meydanda ve sağlık ocağı var. Arkadaşlar, dediğimiz gibi çevre köylerin insanları da buraya sağlık ocağı için geliyor. Burası büyük bir köy. Ee, okul için de buraya geldiklerini söylediler. Çevre köyler. Az önce çekimini yaptığımız cadde burası arkadaşlar. Yukarıdan e, buraya doğru geldik. Burası oldukça büyük ve gelişmiş bir köy. Şu caddeye şöyle baktığınızda e, sahil köyünü andırıyor. O kadar güzel bir köy diyebilirim. Çok sevimli. Aşırı tenha olmamakla beraber aşırı kalabalık da değil. Hakikaten tam yaşamak için güzel bir seçim diyebilirim.
Komiser.
Evet, e, sevgili dostlar, biz e, köyümüzde e, kahveye geldik. Az önce çekmiştik e, merdivenle çıkılan kahve. O kahveye geldik. Muhtarımızı yakaladık. Nasılsınız muhtarım?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Memnun oldum. Mutlu kaldık. Ee, daha mutlu olacağız inşallah. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Ee, biz de iyiyiz. Köyünüzü çok sevdik hakikaten. Yani ne çok aşırı tenha ne de çok aşırı gürültü. Tam orta karar, tam bizim gönlümüze göre bir köyünüz var. Ee, köyünüzde satılık yer var mıdır?
Valla şimdi e, O konuda, o konuda e, görevim dışı olduğu için yardımcı olamayacağım. Ama köyün güzellikleriyle ilgili sorarsanız e, milattan önce iki ve dört bin yılları öncesi kurulmuş.
Evet. Evet. Çok güzel.
Altıncı ismi, altıncı yerleşim yeri Büyükkale olarak Bonita'dan, Başlar Kale'nin arkasından, Bergaso'dan, Kadife-i Kebir'den, Kadife'den Büyük Kadife ve Büyükkale şu anki yerini alır.
Evet.
E, burası ismini aldığı kalesiyle yukarıda meşhur Kartal Dağımızın oradaki Lidyalılar zamanındaki kalesiyle her tarafı tarih fışkıran e, medeniyetler beşiği bir köyümüz var.
Evet.
Artı Selçuk'la Tire'nin tam ortasında e, tabiatıyla, havasıyla, suyuyla, insanlarıyla, e, işte muhtardan göründüğü gibi sıcakkanlılığıyla, e, ne bileyim sonra e, pazara yakın olması, e, artık çok kişi de pazara da gitmiyor.
Evet, öyle.
Her şey buraya geliyor ayağımıza.
Evet.
Manavından, şapkacısından, ayakkabısından. Her şey, akla gelebilecek her şey, pirinççisinden şu bu dün vardı da Çanakkale'den geliyorlar.
Her şey mümkün.
Hoş bir köyümüz var ama sizler gibi hoş insanların e, komşu olmasını biz canı gönülden isteriz, isteriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ama o işler, e, alıp satım işlerle ben ilgilenmiyorum.
Bilmiyorum diyorsunuz.
Ha, böyle güzel insanların olmasını gönülden e, istiyorum.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Güzel yüreğinize sağlık.
Olması için gerekeni yapmak isterim.
Sağ olun, çok sağ olun.
Çok sağ olun. Bakalım arkadaşlar girişimde bulundular.
Siz de sağ olun.
Ee, satış yapacak olan kişileri bekleyelim, bir de onlarla görüşelim. Ee, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetli. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim hanımefendi. Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Kahveci siz misiniz?
Benim.
Ee, öncelikle hayırlı işleriniz olsun. Bol bol müşterileriniz olsun.
Çok teşekkür ederim.
Peki sizler köyünüzle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ben muhtarım gibi çok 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 konuşkan bir insan değilim.
Evet.
Ee, ne bileyim, muhtarım izah etti her şeyi.
Bu arada YouTube kanalımıza çekim yapıyoruz. Bilginiz var. Bilginiz dahilinde çekiyoruz. Öyle değil mi? Kabul ediyoruz.
Doğrudur. Doğrudur.
Çok teşekkür ederiz. Ee, umuyoruz ki biz de buralarda yer buluruz.
Buranın nüfusu ne kadar muhtarım?
Valla evveliyattan bu yana tabii e, şimdi şehirleşmeler e, birçok göç almış.
Evet.
Her yerde olduğu gibi. Yani şu anda altı yüzü zorluyoruz.
Hmm.
O kadar. Yani ben orta lise yıllarımda e, burası iki buçuk yani iki bin beş yüz iki bin altı yüz nüfusa sahip.
Bu, e, bucak burası, nahiye.
Yani altı yüz
Evet.
Merkez bir köy.
Evet.
Sağlık ocağımız var.
altı yüz elli seçmen vardı yani.
Karakolumuz var.
Ben bekçiyken mesela.
Ka- kaçtı abi?
Okulunuz var.
Okulunuz var.
altı yüz elli seçmen vardı.
altı yüz elli işte.
doksan yılında.
üç ile dört ile çarpsan gene aynı iki, iki buçuk.
Hmm, doksanlarda altı yüz.
altı yüz elli seçmen vardı onlara. Bir de çocuklar ayrı.
Ama mahalle tabii büyükşehir yasasıyla mahalle olduğu için şimdi şeyler nahiye bucak olayı kalmadı artık.
Evet. Evet, evet, maalesef öyle oldu. Ee, köyler mahalleye dönüştü. Ama köy çok güzel.
Yalnız köyümüz çok güzel.
Evet.
İnşallah iyi insanlar gelir nasip ederse.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Önemli olan o. Gelip de hırsız mursuz geldi mi kıymet yok değil mi?
Hayırlısı olsun bakalım. Evet, Ahmet Bey evinden çıktı geldi. Ee, Ahmet Bey, YouTube kanalımıza çekim yapıyoruz. Bir mahsuru yok, öyle değil mi? Çok teşekkür ederiz. Burada e, e, satılık ev, arsa var mıdır? Bilginiz var mı?
Olur.
Bulunur diyorsunuz. Evet, buralarda bu güzel köyde ev ve arsa e, bulmak mümkün diyor Ahmet Bey. Telefon numaranızı alsak?
sıfır beş yüz yedi
sıfır beş yüz yedi
yetmiş dört yetmiş dört yetmiş dört
yetmiş dört bir daha yetmiş dört üç yüz yetmiş arkadaşlar, aradığımız takdirde yardımcı olacaklar.
üç yüz yetmiş.
Evet arkadaşlar, satılık evlerden birine geldik. Dışarıdan görünüşü böyle, sahibi yanımızda. Bakalım bir görelim. Evin bahçesi arkadaşlar. Şu anda yaşıyorsunuz bu evde, öyle değil mi? Evet arkadaşlar. Evin böyle büyükçe bir bahçesi mevcut.
Kapatmaya gerek yok.
Birinci katı depo niteliğinde, depo niteliğinde.
Burası boşaltı.
İkinci katı ev arkadaşlar. Böyle merdivenle çıkabiliyorsunuz.
Üstü de kapalı.
Ve bahçesi dediğim gibi.
Merhaba. Onda unutkanlık vardı. Dediğini buradan bilmiyor. Kusura bakmayın.
Oo, ocağı da var arkadaşlar.
İyi misiniz?
Ekmek yapmak için.
Bilmiyor dediğini. Unutkanlık var. Nereye götür?
Şimdi sahibi telefon numarasını verecek.
sıfır beş yüz otuz yedi
sıfır beş yüz otuz yedi
dokuz yüz kırk bir
dokuz yüz kırk bir
elli iki seksen dokuz.
elli iki seksen dokuz. Ee, beyefendinin oğluna ait bir telefon numarası.
Tabii.
Oğlu ilgileniyor arkadaşlar. Oğlunuzun ismi nedir?
Osman Çulha.
Osman Çulha çıkacaktır bu telefona. İlgilenen oğludur.
Yakınlaştı.
Evet, köyün
Kale.
Kalesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Manzara harika.
Evet arkadaşlar, bu bulunduğumuz köyde e, köy kahvesi de satılık.
Ee, arsa olarak ama oraları.
Az önce aşağıdan e, göstermiştim. Merdivenle çıkılan merkezi noktadaki kahve.
Parayı gösterdiğin zaman.
Bir içerisinde göstereceğim size. Burası köyün tam merkezi noktasındaki kahve. Ee, buranın yazını düşünüyorum, harika. Kim satıyordu? Siz.
Biz. Üç tane, üç tane dükkan var.
Fiyat verebilecek misiniz?
Ee, bir milyon.
Üç dükkan mı var?
Üç dükkan var. Burada bir tane daha var.
Ha, şur-, şurası da var arkadaşlar. Burada da küçük bir dükkan var. Büfe gibi e, yapılabilir.
iki bin dokuzda burası internet kafeydi.
Ha, iki bin dokuzda kafeydi burası.
iki bin dokuzda.
Değil mi?
Tabii tabii şu an e, bozuk burası ama.
Arkadaşlar, e, ve zaman içerisinde burası kapanmış ama e, alan arkadaşlar istediği gibi değerlendirebilir. Bir tanesi de burada arkadaşlar.
Burası berber salonu, berber salonu.
Berber miydi daha önce? Daha önce burası da berbermiş. Burası komple ne kadar dediniz?
bir milyon
bir milyon. Telefon numarasını verin.
beş yüz otuz dokuz
Evet, beş yüz otuz dokuz.
yedi yüz yirmi on bir seksen iki
Evet. on bir seksen iki. İsim nedir?
Sefa.
Sefa. Aradığınızda kendisiyle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Satılıktır bu gösterdiğimiz yer. Evet arkadaşlar. Burası böyle komple satılık. Telefon numarası neymiş?
sıfır beş yüz elli iki
sıfır beş yüz elli iki
elli iki altı yüz yetmiş dokuz
altı yüz yetmiş dokuz otuz altı yetmiş bir.
otuz altı yetmiş bir.
Ee, köyümüzde satılık yer. Oldukça geniş bir alan. Ee, şu evet, evin oradan başlıyor. Ev dahil midir? Evde dahil arkadaşlar. Bayağı ileriye kadar gidiyor, büyük bir alan. Evet, bu telefonu aradığınızda size yardımcı olacaklar. Evet, böyle bir büyükçe arazi. Şurada da yıkılmış bir evi var.